Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Modlu serimizin e, yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Z. Z demişken arı bulmamız lazım ya. Arılar bayağı hoşuma gitti sayılabilir.
Ama yalnız altmış yok seksen canı var. Ve ayrıca ben niye bunları kazıyorum?
Ee, onları kazmam mantıklı çünkü cam yapacağız.
Hayır yapma. Köye gideceğiz. Ben köy...
Aynen e, Burak köy. Bunları bu arada sen bana fırlattın değil mi? Al şunları.
Bir dakika bir dakika. Ayrıca dur şunu göster.
Bildiğin topuklu ayakkabı atmışsın ya.
Bir de bunu göstermem lazım. İntikamımı aldım.
Aynen, Burak <laughs> intikamını alıyor şu an. <laughs> Dönüşüne bakarsanız ne olduğunu anlarsınız. Yalnız zırhlar, kılıçlar, mırçlar da bayağı büyüyor bildiğim. Gayet güzel olmuş ya.
Büyüyor da hiçbir şey yaramıyor kısaca. Ve şunun, şunu da olmuştum ben. Bunlar var ya çok zor öldürülüyor.
Ne o? Ha, nasıl zor oldu? Vuruyor mu?
Bas vurmuyor da yani seksen canı var.
Kaçıyor. Ha, anladım.
Bak bir de şu var.
Neyse ben en e, aslında en son demeyeceğim çünkü videoda değildi o. E, videoyu bitirdikten sonra şurada bayağı bir ileride, şu görmüş olduğunuz yerin bayağı bir ilerisinde ben e, bir Battle Towers bulmuştum. Onun etrafında işte enchantlı inekler vardı. Artık enchantlı inek diyeceğim. Onlardan kestim biraz. Şu Golden Apple'lardan çıktı. Onun dışında Burak işte Battle Towers golemini kestiği için bayağı bir diamond falan getirmiş. Ben kendime şu an bir diamond pickaxe yaptım. Onun dışında bu Iron Sword'u yapmadım. Burak'tan çaldım. Ee, Burak da şu an öğrenmiş oldu bunu. <laughs>
Yok yok bende vardı zaten ayrıca.
Ha, tamam. Ee, şimdi artık böyle e, sap sap takıldığımızı anladık.
Ya bir de
Biz de ne yapalım filan. E, Tinkers moduna yoğunlaşalım dedik ve bu yüzden Tinkers modunun en güzel başlangıç için e, ne yapmamız gerekiyordu Burak? Köy bulmamız gerekiyordu ve Burak köyü bulmuş.
evet. Ben bayağı gezmiştim e, videodan önce. Yani çekmeden önce.
Evet. E, şimdi gideceğiz oraya çünkü Tinkers'a ait birkaç malzeme orada bulunuyor.
Ve o gün şey dönüş.
Bir saniye, dönüş
Ayrıca şey yap. Bütün her şeyi alacağız. Ne var ne yok.
dönüşmedim ben.
Şunları alıp önemlileri alıp kaçacağız buradan.
Ya üf, bak Yusufçuk bu yüzden olmak istemiyorum işte. Tek blokluk yerlerden geçemiyor. Kuş geçiyor ama. Bir de bu yağmurda yağmurda ölüyor bu.
Ya beni öldür işte. Gel öldür beni.
Ya hayır, o saçma sinek.
Gel bak bu, bu hiçbir şeyden etkilenmiyor.
Hayır, o saçma sinekten olmayacağım. Yarasa olurum, ondan olmam. Neyse, tek kalp tek kalptir.
Yalnız var ya bu en güçlülerinden biri.
Sana bir şey söyleyeceğim bir de bak, hani Ü'ye bastığın zaman öyle dönüşüm şeyleri çıkıyor ya.
Ee,
Mesela hangisini daha çok veya hızlı bir şekilde kullanmak istiyorsan üzerine gelip şey var ya mesela e, tab tuşunun üstünde E var, böyle E'ye benzer bir tuş var.
tamam.
Ona basarsan favorilere ekleniyor. Hatta böyle yıldız işareti geliyorsa favorilerdir. Sonra sağ tuş yap, oradan çık. Bir daha o tabun üstündeki tuşa basılı tutarsan bu sefer favoriler kısmını açıyorsun. Daha hızlı erişebilirsin dönüşüm şeylerine.
Ben onu sana soracaktım ya.
Evet.
Unuttum.
Hadi e, götür bizi gittiğin yere diyelim.
Bekle bekle. Al her şeyi. Her şeyi al. Chest'e meste.
Neden? Köye mi yerleşeceğiz?
Evet.
Hayır abi, burası çok güzel ya.
Ah, buraya sonra gideriz. Çünkü bak köy ben baktım. Her şey var orada. Bak mesela.
Abi ben burayı bırakmak istemiyorum ama ya.
Ya geri gideceğiz buraya, merak etme.
Hayır oğlum, yerleştiğimiz yerde kalırız. Geri gelme diye bir şey yok. Benim üstümde oldu. Aa, bu chest'te bayağı bir şey var. Dur gereksizleri atalım.
Bir dakika. Saatlere falan alacağım.
Gravel kesinlikle lazım. Ee, dur.
Benim üstümden dolu ki.
Sticky piston tamam.
Ya bunu buluruz değil mi? Şunu bulur muyuz?
İyi.
Şu bıraktım. Şu
Yok yok. Dur aldım ben onu.
Alayım mı?
Ben alabildiğimi alıyorum şu an. Yer varmış benim üstümde. Okey.
Çorba yapar mıyız?
Ya ona gerek yok.
O zaman bırak.
Başka önemli bir şey yok herhalde.
Yok yok hadi gidelim.
Şu kayaları bırakmak istemiyorum. Yani
Aa, bulunuyor onlar, çok bulunuyor ya. Gel.
ha, çorba derken mantarları mı dedim?
Onlar...
Ben de bowl'u söylüyorsun.
Evet.
Tamam, mant- mantarları al. Onlar önemli.
Bir dakika.
Tamam gidebiliriz artık.
Bir dakika bir dakika ben şu şunu bırakayım ya.
Ben abi ne olur olmaz buraya bir tane waypoint koyacağım.
Ya ben burayı ezbere bildiğimden sıkıntı yok benim için. Hadi gidelim.
Yok, e, bir ev demeyeceğim. Birinci ev diye koydum waypoint'i buraya. Aa, burası da çok güzeldi var ya, benim hayallerim vardı burada. Alt kata inecektik filan.
Bekle yapacağız.
Alt kat dediğim bayağı bir kazacaktık. Burayı bildiğin on numara bir yer yapacaktık da. Neyse gidelim köye. Gerçi temelli git.
Olta, ol, olta aldın mı sen? Onu söyle.
Var var. Bir iki tane olta var.
Tamam o zaman gidelim.
Temelli gitmiyoruz gerçi.
Tamam gidelim.
Eğer beğenmezsek geri döneriz. Ben arkandayım, hemen yürü.
Tamam görüyorum beni zaten.
Evet evet.
Evet, daha belirli bir şey olsun. Ne olayım?
İnşallah saçma bir şeye dönüşürsün de yere düşüp ölürsün.
Yok yok.
<laughs> Neye dönüştün?
Yusufçuk.
Hmm. E ben de dönüşeyim de tek yemeyeyim bir dakika.
Çoktan iyidir Yusufçuk.
Aynen havada uçtuğumuz için zaten. Bu arada oyun çok kasıyor dediniz. Ben de ayarları biraz düşürmeye çalıştım. Şu an gördüğünüz gibi çok e, kısa menzilde sisler falan başlıyor. E, böyle idare edeceksiniz artık. En azından ne bileyim. Ben yeni bir bilgisayar toparlayana kadar, yeni bilgisayar ne zaman toparlanır? Ee, Haziran'da galiba.
Ayın, ayın başında falan.
<laughs> Ayın başında değil. O kadar basit değil bilgisayar toplamak.
Yok. Bir dakika bir dakika. Aşağı in bak, sana araları göstereyim. Dediğin aralar bunlar. Buralarda takılıyorlar pezevenkler. Yani burada, bak köpekler bak. Bunları da unutma. Bunları da alacağız.
Köpekler. e, bak sudaki squidleri görüyor musun? Saldırıyorlar. Yakınlarına gitme.
Ördek ördek işte bunlar.
Ördek mi saldırıyor, squid mi saldırıyor?
Ördek.
Ulan chest'te kemik vardı bak, üç tane almadım, keşke alsaydım.
Ya boş ver. Gel gel. Bir sürü var zaten burada.
Abi ördek.
Gel gel, o şey değil gel.
Ha, ha squid saldırıyor bak.
Neredesin?
Atak squid yazıyor. Neyse köye götür, akşam oluyor.
Neredesin? Bak çıktım. Yukarıdayım. Gördün mü?
Göremiyorum. Hayır.
Tam gördüm ben seni.
Ben göremedim.
Arkana bak arkana.
Ha, tamam.
Ar tam arkana.
Tamam tamam.
Bak burada da ben yok ettim. Biliyorsun zaten benim işimi.
Hmm.
Bir an önce gidelim köye de.
Bak orada. Burada ölmüşüm ben. Burada arılar var bak. Dikkat.
Bulaşmayalım bence hiç.
Nerede tam olarak? Buralarda olması lazım yani. Kısaca. bin iki yüz yerde.
Bayağı inek varmış lan burada.
Dolaş buraları. Buralarda olması lazım.
Bende fazla gözükmüyor işte ortalık, o sorun.
Bir dakika. Ha tamam gel, buldum buldum. Bir dakika, oha.
Oha bir dakika, bu inekler ne?
Solucan var. Yerin altını görebildim.
Bunlar ne?
Ne?
Apple Cove. Ha bundan şey düşüyor galiba. Elma düşüyor. Neyse bulaşmayalım.
bin X bin üç yüze gel.
bin üç yüz.
Z'de bin üç yüz. Tam gördüm gördüm, gel gel.
bin üç yüz. Tamam geliyorum. Z mi bin üç yüz?
Gel gel gel.
Hayır, X bin üç yüz.
Tamam gel, gördüm seni. Dur orada dur.
Ben göremedim seni.
Dur dur. Dur yerinde dur.
Ha gördüm tamam.
Gel. Sakin sakin.
O ne?
Ve
Ateş böceği mi o?
nerede?
Bak bak ateş böceği var. Bunu öldürdüğün zaman aynen ateş böceği.
Ya boş ver, gel hadi.
Dur lan dur. Öldürdüm. Redstone düştü içinden. Şey redstone torch düştü. Belki ışık...
Evet.
Ha köyü gördüm tamam.
Bak yeni köyümüz bura.
Tam zamanında geldik yalnız var ya, akşam oldu.
Gel. Bak en güzel şey bak, gel gel.
Dur. Hemen hemen gelir gelmez şey yapacağım ben. Bir yardımseverlik yapayım da şu lavı kapatayım.
Aynen. Onu kapatma. Ben bilerek kapatmadım onu.
Tamam ulan kapandı orası. Ne? O baya kötüymüş.
Gel şimdi.
<laughs> Ne en güzel yer?
Gel gel. En sevdiğim şey bak.
Ne?
Neredesin?
O baya büyükmüş.
Ya dur bak. Şurayı gören değil mi?
Bu ne lan? Nereye?
İçine ne var biliyor musun bunların?
Ne?
Ördek çıkıyor.
Chest'te ne var? Açılmıyor.
İşte üstünde ördek var ama ördek kırma.
E chest'i açmamız lazım ama.
Ama hayır ama ördek çıkıyor ya. Çok güzel oluyor.
Tamam sırf ördekleri öldürmeyeceğim. Sırf senin için o chest'i açmanın yolunu bulacağım ben.
Nasıl alacağım?
Şurada neye dönüşeyim ben?
Bak bak çıkıyorlar bak bak. Çok şirinler.
Bir saniye.
Gelsene yanıma.
Burak ışık yapıyor muyum şu an etrafa?
Hayır.
Harbi mi?
Bakayım. Hayır.
Bak kıç tarafıma bak yanıp sönüyor görüyor musun?
Evet.
<laughs>
Hangi eve yerleşiyoruz?
Bir dakika dur ben güzel bir şey dönüşeyim döneyim. Dur kendime dönüşeyim ya. En mantıklısı o.
Aa, ay, oyun çok var.
Bak bu işte Tinkers modundan gelen şeyler. Burayı hiç kırmayacaksın.
Tamam işte.
Bu bize lazım olacak.
Biliyorum. Ee, kiliseye mi yerleşsek?
Hiç dokunma.
Ben kilisesi.
Hatta bir tane evde şey var böyle. Direkt Tinkers malzemeleri var. Onu bulmamız lazım.
Aa, dur dur. O böyle küçük bir şey değil mi?
Hayır hayır.
E, tam tersi böyle köylü başka.
O kadar küçük değil.
Ama bu burada yok galiba ya.
Burada burada ya bir köyde olması lazım.
Gel bak mısırlar da var burada.
Burada değil. Şurada olabilir mi? Bu ne lan?
O, mısır.
Oha bu ne değişik bir şey. Çekil bak öldürmek istemiyorum seni. Bak öldürmek istemiyorum. Çekil.
Ne ya?
Mod diye bir şey var. Mod. Mod. Aa bir dakika tanıdık geliyor sanki mod.
Hani? Hani?
Mod. Mod.
Mod tanıdık geliyor.
Ha nerede?
Ya şurada bak bak. Uçuyorlar ya. Kelebeğe benziyor.
E, tam kelebek bunlar. Kelebeğin daha şekillisi.
Burası mı?
Hangi eve? Gel gel kitaplı olana girek.
Bir dakika abi, o Tinkers'ı evi bulmamız lazım. Burada bir de demirci de yok değil mi?
Var.
Yok. Ben görmedim.
Var. Şurada. Gel. O yalnız o yok. Burada.
Bak buradaki eleman bir tane yazılmış kitaba şey veriyor. Emerald veriyor.
Tamam gel ya.
Hani demirci? Ha burada. Aldın değil mi chest'tekileri?
Hayır. Hiç dokunmadım. Bilerek buraya geleceğiz için.
altı obsidian bir pickaxe var. Ee, bence benim üstüm dolu zaten.
Benim üstümde dolu. Alırız ya yarın gel. Eve bir ev bulalım kendimize. Onu söylesem.
Ya şey işte o Tinkers'ın e, Tinkers aletlerinin olduğu eve yerleşelim de nerede orası?
Yok işte o ev.
Abi ben kuşa dönüşeceğim ya.
Bu eve girelim mi?
Ne var burada?
Ya normal yine.
Bir dakika ben orayı bulacağım ya.
Yok burada, yok yok.
Aynen her yerde olacak diye bir şey yoktu yani, olsa güzel olurdu.
Baktım o alet yeter. O zaman yakına oturak.
Ya zaten bu alet olduğuna göre o da olması lazım.
Ya salla biz yaparız. Gel o zaman. Nerede oturak biliyor musun?
Yapamazsın işte, o kadar basit değil o malzemeleri yapmak. O ne lan?
Bu evde oturak.
O ne?
Gel. Neredesin?
Gel gel gel, bunu görmen lazım.
Bir dakika neredesin?
Aa kayboldu. Ha burada. Abi bu ne?
Sen neredesin sen? Bekle dönüşüm yapacağım. Sensin değil mi?
Şey galiba neydi bu ya? Üf, alüminyum gravel.
Ne?
Alüminyum. Alüminyum.
E tamam alüminyummuş.
Hayır hayır gel abi, kaçıyordu burada, göstereyim. Bak burada burada. Sincap mı bu?
Kaçıyor.
Bak önümde lan.
Aa sincap. Aldım.
Öldürme hay <laughs> hayın.
Alırım.
Harbi paramparça yaptı ya. Neyse ben eve yerleşelim bir tane, o Tinkers malzemelerin bulunduğu şey yok.
Gel gel. Şu eve diyorum gel. Kilisenin karşısına.
Aynen.
İbadet yapacağız. Hem ibadet yaparız.
Ee, yalnız
Gel gel kilisenin karşısına gelsene.
kilisenin karşısındayım zaten ben.
Ben seni niye görmüyorum?
Ha, buradaki mi? Tamam.
Ha, geldin mi?
Aynen. Çıkın lan dışarı.
Kilise.
Burası bundan sonra bize emanet. Çık.
Değil.
Öldürme öldürme, bütün köy düşman olur sonra bize. <laughs> Bir sabah uyanırsın taşla sopayla kovarlar bak.
Doğru. Doğru bak onu doğru dedim.
Kapıyı kapat da bir şey dalmasın içeri.
Ya niye öyle yaptın chest?
Niye?
Baş, daha şekil yapak.
Bir dakika ben bir şey merak ediyorum ya. Acaba böyle dekorasyon ürünleri var mı?
Var galiba.
Dildocraft, ay şey Biblocraft vardı da. Ha Dildocraft nereden çıktı?
Videocraft ne ya?
Bibl <laughs> Biblocraft vardı da onu kaldırdım ben. Başka dekorasyon ürünleri yok galiba.
Yok, ha yok. Var aslında da o kadar şey değiller.
Ha, aa dur. Şey olduğundan yetemem.
Bu arada telepat şey telepat değil mi? Telepetler de var, biliyor musun telepedin ne olduğunu? Aa öldü.
Hadi kır, kır, kırdım.
Telepedin ne olduğunu biliyor musun? Işınlanma şeyi.
Ha şey biliyorum biliyorum. Ama çok kötü bir şey o.
Ee, yo o kadar kötü değil. Şey var bir de bak, karıncalar var ya, onlara sakın sağ tıklama. Onlara ileride sağ tıklayacağız.
Biliyorum biliyorum.
Bambaşka bir boyuta gidiyor.
Biliyorum onu da.
Telepetleri onlarda kullanacağız işte. Şu furnace'ı da bırakayım da.
Hatta onlara çok lazım.
Okey. Tamam ya, evimiz burası olsun. Ee, şurayı kırarız bak. Şurayı görüyor musun?
Nereye?
Buraya kırarız, biraz daha genişletiriz. Sonra aşağıya doğru açılmaya başlarız.
Tamam tamam. Ben şimdi şunu tek tek. Aa bu şey Z falan yok mu?
Ne?
Chest düzenleme.
Yok.
Unutmuşum.
Unutmadım aslında. Server'da yüklenmiyor. Yani kendi şey olarak yüklemen lazım. Single player olarak da yükleyebiliyorsun. Harbi burası güzelmiş lan, bak Ent var burada. Red Ant.
O ne?
Ördeklerin havuzu güzelmiş. Bunun etrafını daha da güzelleştiririz.
İşte dokunma diyorum.
Böyle saçma olmuş.
Ya abi ördekler çok güzel ya. Ördeği cidden çok beğendim ördeği. Ben geldim zaten dokunmadım direkt ördeğe.
Tamam bak ben o chestleri açacağım.
Lan. Asik.
Ne oldu?
Karıncalar hocam.
Karınca vuruyor, kaç.
Abi sincap çok şey, şirin ya.
Şimdi şunları bir pişireyim. O ne lan? Eve sincap girdi oğlum. Ha sensin.
Abi çok şirin. Şunun güzelliğine bak.
Saltımız var. Şimdi ben şunlara bir bakayım ne yapılıyor bunlardan. Mesela bu neymiş? Lidor. Açılacak inşallah. Açılmıyor. Okey, ilk önce eritmemiz lazım galiba. Salt.
Ulan insan besler be sincapı. Abi, abi çok şirin değil mi ya?
Ulan bir an çalışmıyor diyecektim çalışıyormuş.
Şunun güzelliğine bak. Neyse. Benim şu şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Nerede? Heh. Benim şu otuz bir.